Merhaba çocuklar. Bugün sizlerle çok eğlenceli bir gökkuşağı deneyi yapacağız. Hazır mısınız? O zaman malzemeleri sayarak başlıyorum. İhtiyacımız olan şey dört tane şeffaf kase ya da bardak da kullanabilirsiniz. Bir tane ince uzun bir bardak, on yemek kaşığı toz şeker, ılık su yaklaşık iki bardak kadar, bir tane şırınga, sulu boya ve sulu boyada kullanmak üzere su. Eğer hazırsanız şimdi deneyimize geçiyoruz. Her bir kasemize öncelikle bir yemek kaşığı buna, iki yemek kaşığı diğer kasemize, üç yemek kaşığı bu kasemize ve son olarak dört yemek kaşığı da bu kasemize şeker dolduruyoruz. Şeker koyma işlemimiz bittikten sonra elimizde bulunan her bir kasemize şırıngamızla on altı milim su çekiyoruz. Bu da yaklaşık üç şırınga yapıyor. bir, iki, üç. Her bir işlemi diğer kaselerimize de uyguluyoruz. bir, iki, üç. Son olarak bu kasemize geldik. Buna da bir, iki, üç. Şimdi her bir kaselerimize koyduğumuz suyu ve şekeri güzelce karıştırıyoruz. Karıştırma işlemimizi tamamladık. Şimdi ise karıştırdığımız kaselerimizi sulu boya kullanarak istediğimiz şekilde renklendiriyoruz. Şimdi ise başka bir renge geçiyorum. Şimdi ise en yoğun kullandığımız şekerden başlayarak, yani bir, iki, üç, dördüncü şekerden başlayarak bardağımıza doldurmaya başlıyoruz.
Mavi şekerimizi doldurduk. Şimdi sıra bir, iki, üçüncü olan pembe şekerimizde. Şimdi ise ikinci şekerimiz olan yeşil şekerimize geçiyoruz. Son olarak da kırmızı şekerimizi ekliyoruz. Ve deneyimiz tamamlandı. Şimdi daha yakından bakmak ister misiniz? Şimdi ise deneyimize daha yakından bakalım. Gördüğünüz gibi şekerlerimize koyduğumuz renkler birbirine bulaşmadı. Bunun en büyük sebebi ise şeker. Şekere koyduğumuz su şekerin yoğunluğunu yani kıvamını artırdı. Kıvamı arttığı için de şekerlerimiz koyarken birbirine karışmadı. Mavi, pembe, yeşil ve kırmızıyı burada aynı anda görebiliyoruz. Deneyimiz burada sona ermiştir. Denemek isterseniz sizler de videomuzu izleyip deneyimizi deneyebilirsiniz. Hoşça kalın çocuklar.